Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, mutfağımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar. Size hiç, size hiç söylemedim. Bir şey söyledim. Ama kimseye söylemeyeceksiniz. Çünkü bu sır bir oda.
Ay, ben de merak ettim. Hadi söyle.
Benim özel güçlerim.
Aa, öyle mi? Tamam anneciğim, hemen yemeğe geçelim. Ne yapacağız?
Özel güçlerim şu koşma özel, hızlı koşma özelliği var.
Kimseye söylemesinler. Tamam anneciğim, akşam oldu. Hemen yemeğimizi yapalım.
Arkadaşlar bunu kimseye söylemeyin.
Kimseye söylemeyin.
Ailenize bile.
<laughs> Tamam, aileleri duymaz burada. Tamam. Hemen burada üç yüz gram kadar kıymamız var arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Bir adet soğan rendeledik. Bir tane yumurta. Hemen galeta unumuzu kat anneciğim. Galeta unu kat bunu anneciğim. Baharatlarımızı.
Arkadaşlar şaka yapmıyorum. Vallahi hızlı koşma özelliği var.
Evet, çok hızlı koşuyor Yusuf.
Şunu mu tutayım?
Evet, üç yemek kaşığı galeta unumuz.
Kalktım anne.
Baharatlarımızı da kat anneciğim.
Sonra bunu mu?
Baharatlarımızı, evet anneciğim.
Hı, kalkayım.
Hemen yapalım. Laf uzatmadan.
Hop.
Evet, tuzumuzu, baharatlarımızı, karabiber, kırmızı toz biber, pul biber, kimyon, hemen bunu karıştırıp yuvarlayacağız.
Attım anne. Başka?
Ne yapacağız anneciğim? Patates. Bu arada arkadaşlar hemen iki adet patates koydum soğuk suya.
Patates.
Biraz tuz ilave ettim.
Evet.
Haşlanıyor. Patates püresi üzerinde köfte yapacağız fırında, çok güzel. Zaten baharatlarını yedirelim, yoğuralım. Hemen çok az tabağıma un yaptım. Hemen yuvarlayıp koyacağım. Bu sulu köfte gibi tabii çorbası yemeği gibi ufak olmuyor. Biraz daha büyük yapacağız. Önce patateslerinizi koyun arkadaşlar. Ben de koydum. Patateslerim haşlandı pürem için. Hemen bunu hazırlayıp patates püremi yapacağım. Bunu biraz daha büyük yapıyoruz fırında. Böyle büyüklükte arkadaşlar. Hepsini böyle yapıp hazırlayalım. Şimdi hazırladım köftelerimin arkadaşlar. Hemen böyle biraz. Hemen patatesim haşlandı. Sıcakken ezelim. Biraz ezdim. Hemen bir yemek kaşığı, bakın arkadaşlar dolusu. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağımı ilave ettim. Hemen tereyağım eriyesine kadar yine güzelce ben karıştırıyorum, eziyorum. İsterseniz karabiber de kullanabilirsiniz.
Tuz haşlayana kadar katmıştım arkadaşlar. Son olarak da sütüm. Bir su bardağından biraz az arkadaşlar. Biraz eksik, tamam. Sütü de güzelce karıştırıp çırpıp hemen borcamıma, tepsime alacağım. Tepsime aldım püremi. Çok güzel bakın arkadaşlar. Pürüzsüz. Püreyi de güzel yapıyorum gerçekten. Hemen düzeltip köftelerimi üzerine koyacağım. Bu arada köftelerimi tavaya aldım. Biraz sıvı yağ döktüm. Hemen çok az kızartacağım. Ondan sonra buluşturacağım patates püremle. Ve üstüne sos hazırlayacağım. Köftelerimizin bir yüzü oldu. Hemen çok hafif. Bu kadar yeterli. Tamam, hazır. Hemen sosunu hazırlayalım. Hemen köftemizi patates püremizden buluşturuyoruz. Ve hemen sosunu hazırlıyorum arkadaşlar. Üzerine sosunu döküp kaşarını yapıp hemen fırına vereceğim. Bu arada sos için aynı tavada hemen bir kaşık domates salçam, bir tane domates doğradım, biraz sarımsak, iki diş sarımsak ve biraz maydanoz doğradım. Biber de kullanabilirsiniz bu arada. Ya da istemiyorsanız sadece salça da yapabilirsiniz biraz sıcak suyuna. Böyle biraz bastıralım arkadaşlar. Tamam. Sosum da oldu. Hemen bir çay bardağı kadar sıcak su. Tamam. Bu kadar. Hemen sosumu da ilave edip ısınmış fırında yüz seksen derece yeterli. Kaşarlar eriyene kadar bekletelim. Ve son olarak kaşarımızı da gerçekten çok güzel bir ana yemek. Sıra geldi tadım kısmına.
Tamam
Yedi bile Yusuf, baktı bile değil mi? Bir daha ye anneciğim. Çok güzel oldu arkadaşlar. İsterseniz bunu ye.
Hı. Daha üfleyeyim.
Güve, ayrı güveç kaplarına da yapabilirsiniz. Biz yapmıştık. Onda sadece domates sosu vardı. Patates püresi yoktu. Nasıl isterseniz yapabilirsiniz.
Anne mükemmel.
Afiyet olsun anneciğim. Oh, o zaman sen yine bana on puanı aldın mı ben yine?
Teşekkür ederim anneciğim.
Ben her zaman bu puan alıyorum.
Oo, çok sağ ol anneciğim. Bu ekmeği de biz yapmıştık arkadaşlar.
Evet.
Gerçekten çok güzel oldu ya. Tadını doyamadık. Mutlaka siz de deneyin ekmeği de. Sonlandıralım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Mükemmel.
Evet anneciğim, hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Zillere basmayı unutmayın. Çin çin.